Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 2024 okuma planımdan bahsedeceğim. Toplamda 20 tane kitap seçtim. Zaten hedefim 2024 yılında 50 tane kitap okumak. 20 tane seçtim çünkü sürekli kitap aldığım için onları da okumak istiyorum. Bu 20 tanesini kesinlikle okumak istediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Eğer birlikte okumak istediğiniz kitaplar varsa beraber de okuyabiliriz diye düşünüyorum. Geçen sene yine 50 tane kitap hedef belirlemiştim ama galiba 40'a yakın kitap okudum. Olsun, o da benim için büyük başarı çünkü biliyorsunuz bir oğlum var ve kitap okumam birazcık azaldı ama yine de mutluyum. Ama bu sene daha fazla kitap okumak istiyorum. En az 50 tane, en çok 60 tane kitap okumak istiyorum. Hedefim bu şekilde. Şimdi bu 20 kitabı kitaplığımın karşısına geçtim. Bu arada kitaplığım da yenilendi. Belki birkaç video öncesinde ya da sonrasında artık böyle göreceksiniz. En son çektiğim video şu anda olduğu için burada tekrar bahsetmek istiyorum. İki tane kitaplığım oldu. Bir tanesini kardeşimden almıştım zaten. Yerleştirdim kitaplarımı. Çok güzel oldular. Diğeri de eski kitaplığım. Böyle daha içmesindi zaten. Üst üsteydi kitaplarım. Şimdi tek tek görmek daha hoş oldu. Dediğim gibi kitaplığımın karşısına geçtim. Okumak istediğim kitapları seçtim. Toplamda 20 tane, hemen başlayalım diyorum. İlk kitabım Büyük Defter Kanıt 3. Yalan kitabı. Bu zaten herkeste gördüğünüz bir kitap diye düşünüyorum. Ben de daha yeni almıştım. 2023'te okuyamadığım için 2024'te kesinlikle okumak istiyorum. En azından bir tane kitabını okumak istiyorum. Çok merak ediyorum. Herkesin çok etkilendiği, çok duygusal olduğunu düşündüğüm bir kitap. Zaten ben de seveceğimi düşünüyorum. Savaş, yıkım, göçmenlik, kimlik, insanlık ve yazmak üzerine tüyler ürpertici bir üçlemeymiş. İlk kitabını bir ayda okurum. Diğer iki kitabını da böyle aylara yayarak okurum diye düşünüyorum. Hani üst üste okumak istemezsem böyle bir plan yaptım. Bakalım nasıl olacak. İlk kitabım buydu. Bir diğer kitabım yine 2-3 senedir galiba kitaplığımda olan bir kitap. Körburun Hikmet Hükümenoğlu'nun yazdığı bir kitap. Hatta ödüllü bir kitap. Attila İlhan Edebiyat Ödülleri almış. Roman ve bayağı bir kalın ama kalınlığından aslında gözüm korkmuyor. Sadece vakit yaratıp bu kitabı elime alamadım açıkçası. Ama bu sene kesinlikle okumak istiyorum. Hem çok akıcı olduğunu farkındayım. Hani okuyan herkesin beğendiğini de görüyorum. Nasıl olacak merak ediyorum. Aldığım zaman böyle konusunu falan bayağı biliyordum. Şu anda hepten unuttum konusunu. O yüzden hiç okumayacağım arka kapağını. Çünkü böyle direkt hiç konusunu bilmeden okumayı daha çok seviyorum ben. İkinci kitabım da buydu. Bir diğer kitabım yine kütüphanesi olan herkesin, böyle kitaplığı olan herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm ve benim de hala okumadığım ama okumak istediğim kütüphanemi toplarken şu kapağın güzelliğine bakın. O kadar güzel ki. Bunu herkesin okumasını tavsiye ediyorlar. Yani kitapı seven herkesin. Ben de seveceğimi düşünüyorum. Galiba çok kitabı olan birinin taşınma hikayesiyle başlıyor ama olay sadece bundan ibaret değil. Daha fazla konuyu işliyor diye biliyorum.
Bakalım birazcık okuyayım size en arka kapaktan. Kütüphanemi toplarken okuru kütüphanelerin tarihi, sözlükler, sözlük yazarları ve anılar hakkında sıra dışı düşünceler ve çağrışımlar arasında renkli bir yolculuğa çıkarıyor demiş.
Rüyalar
Çok merak ediyorum. Zaten de kısacık bir kitap. Şöyle içi bayağı, yani yazıları çok küçük olduğu için <laughs> belki birazcık gözüm korktuğu için geçen yıl okuyamamıştım ama bu yıl kesinlikle okumak istediğim kitaplar arasında. Bir diğeri Fournier'den böyle okuduğum çok kitap var ama birkaç tane kitap kaldı. Okumadıklarım arasında Son Siyah Saçım kitabı da vardı. Bunu da okumak istiyorum. Yine anlatı şeklinde zaten biliyorsunuz. Bir çırpıda biten bir kitap. Şöyle yarısı da boş. Neden böyle yazıyor hiçbir fikrim yok ama yazdığı zaman da güzel yazıyor. Mesela sayfalarca anlatmak yerine sadece bir cümle söylüyor ve böyle kalıyorum, <laughs> gerçekten hayran oluyorum. O yüzden bu kitabı da okumak istiyorum. Yakın zamanda yeni kitabı çıktı. Onu da almak istiyorum ama şu an istediğim sitede indirimde değil. Onu kovalıyorum açıkçası. Onu da almak istiyorum. Bu kitabım da böyleydi. Zaten Fournier sevdiğimi herkes bilir. Tarık Tufan'la da 2023 yılında tanışıp çok çok sevmiştim. Hayal Meyal kitabını okudum, Geç Kalan okudum ve Sen Kuş Olur Gidersin kitaplarını okudum. Gerçekten çok sevmiştim. Bu yılda diğer kitapların hepsini okuma gibi bir planım var. İçlerinden sadece bunu aldım. Yani normalde bütün kitaplarını okumak istiyorum. İşte Aşıklara Yer Yok kitabını da okumak istiyorum. Ama göstermek için kaybolan kitabını aldım. Gerçekten çok çok sevdiğim bir yazar ve bu kitabını da çok merak ediyorum. Hep kısa kitaplarını okudum. Bu uzun kitabı. Uzun kitabını sevecek miyim merak ediyorum açıkçası. Belki buna böyle okuma maratonu falan da yaparım, bilemiyorum. Kaybolmanın döngüsünde sıkışmış bir adam ve iki kadın. Kendilerini bulabilmek için çıkış ararlarken ödeyecekleri bedel gitgide büyüyor demiş. Merak ediyorum gerçekten de. Bir diğeri Patti Smith almıştım geçen sene. İki tane kitabını aldım. Bu Metren'i bir de Maymun Yılı kitabını da almıştım. İlk bunu okumak istiyorum. Seversem yazara devam etmek istiyorum. O yüzden ilk kitabım bu oldu. Hatta bu neymiş? Ödül almış mı acaba? Aldı diye hatırladım ama şu an emin değilim. Yani resimler falan var mesela. Yani kendinden bahsettiği kitaplar diye düşünüyorum. <laughs> Açıkçası çok bir fikrim yok. Sadece böyle yazarı birkaç yerde gördüm ve merak ettim. Dedim ki yani bir tane kitabını okuyayım. 2-3 tane kitabı daha var zaten. Seversem diğerlerini de alırım diye düşündüm. Bir diğeri Ömür İklim Demir'den Kum Tefrikalarını okumak istiyorum.
muhtelif.
Telif Evhamlar <laughs> kitabını okuyup sevmiştim. Bir tane daha öykü kitabı çıktı ama onu henüz almadım. Kum Tefrikalarını da okumak istiyorum. Bu romanı, diğeri öykü kitabıydı. Öykü kitabını sevdiğim için dedim ki yani romanı da severim. Şimdi bir seri göstereceğim. Serinin de ilk kitabı aslında. Ben okumak istiyorum. Fakat çok fazla gözüm korkuyor. Sevmezsem de çok üzüleceğimin farkındayım. Ama bir yandan da seveceğimi falan <laughs> düşünüyorum.
Kavgam serisinin ilk kitabı. Bu otobiyografik bir roman. Hatta şurada görünüyor mu acaba? Görünüyor. Serinin diğer kitapları da var. <laughs> Ve ben bunu çok fazla okumak istiyorum. Ama çok korkuyorum. Yani sevmeme ihtimalimden korkuyorum açıkçası. O yüzden böyle elim gitmedi. Ama en azından bir kitabını okursam diyorum, rahat edeceğim. Hani sever miyim, sevmez miyim? Böyle boş bir zamanımda yazarı okumak istiyorum açıkçası. Çok böyle konuşulan da bir yazar. Böyle çok ön yargım vardı aslında yazara karşı ama sonradan sevmeye de başladım bir yandan. Bilmiyorum yani öyle. Kavgamın ilk iki cildinde sıtma ateşine tutulmuş gibi oldum. 4 gün boyunca okumaktan başka çok az şey yaptım. E-postalarımı cevaplamadım. Köpeğimi yürüyüşe çıkarmadım. Bulaşıklar lavaboda kaldı. Anlatının ışıkları sizi olduğunuz yere mıhlıyor. Tıpkı otobanın ortasında kala kalmış bir hayvan gibi. Bir tane böyle okuyan bir kişinin yazısı vardı burada. Kalp için hayat basittir, atabildiği kadar atar sonra durur demiş. Çok sevinmiş açıkçası. Ben de işte sevemeyeceğimden <laughs> korkuyorum. Yani konusuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Arka kapakta da yazmıyor. Sadece yani kendi hayatından kesitler. İşte bir kitabında çocukluğu, evlilik hayatı, işte ailesi o şekilde ilerliyor. Bakalım, umarım <laughs> severim. Bir diğer kitabımda Kristin Anlat'tan Gece Yolu. Uzun zamandır okumadığımı fark ettim. Biliyorsunuz geçen sene belki de 2021-2022 yıllarında bu birkaç tane kitabını almıştım yazarın. Hatta şurada görebilirsiniz. Şurada Bin Ömrüm Olsa, Uzak Kıyılar kitapları da var bende. Henüz onları okumadım. Bunu seçtim <laughs> okumak için. Gece Yolu daha çok seviliyordu. Ben Ateş Böceği Yolu'nu okumuştum. Gece Yolu'nda okumak için sabırsızlanıyorum açıkçası. O yüzden seçtim. Yine konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Unuttum açıkçası. Ama merak ediyorum. Okuma maratonu şeklinde de okuyabileceğimi düşünüyorum. Bakalım. Zaten çok akıcı oluyor böyle çerezlik, çırpıda okunabilen kitaplar arasında. Bu iki kitabı göstereyim. Bunu 2024'te yaz tatillerinde falan okumak istiyorum. O yüzden seçmek istedim. Ödülü de zaten 2009 Pulitzer Edebiyat Ödülü almış bu kitap. Olive Kit. Şöyle göstereyim. İkisi seri mi çok emin değilim. Modern klasik olarak çıkmışlar. Ama aynı yazarın iki kitabı büyük ihtimal devamı olabilir. Ama ayrı ayrı okunuyor mu da emin değilim. Yine de bu sene ikisini okumak istiyorum. Çok seveceğim ilk kitap yine bilmiyorum ama galiba bu ilk kitap diye düşünüyorum.
Hangisi düşünüyorum?
Bakalım, ilk romanı 42 yaşındayken yayımlanmış.
Aynen. Ödül de almış diyor. Olive ilk izlenimde anlayabileceğiniz biri değil. Maine'de küçük bir kasabada eczacı kocasıyla beraber yaşayan bu emekli matematik öğretmeni kimine göre kaba, kimine göre ise şefkatli biri. Fakat zaman değişmekte ve hayatı boyunca hiçbir konuda haksız olduğunu asla kabul etmeyen bu kadın öyle ya da böyle bazı meselelerde geri adım atmak zorunda. Evet, Olive başkalarının düşündüğü gibi biri değil elbette. Ancak başkaları da onun düşündüğü gibi kişiler değildir belki, diyor. 13 tane öykü varmış kitabın içinde ama hepsi birbiriyle bağlantılı diye düşünüyorum. Bakalım. İki kitabı da okuyacağım. Böyle bir yaşı ilerleyen birilerinin böyle hayatlarını anlattığı kitaplar okumayı ben çok seviyorum. <laughs> Gerçekten bir şeyler öğreniyorum. Onlardan bir şeyler bana katıyorlar, gerçekten seviyorum. Bir diğer kitabım İşin Aslı Judith kitabı ve sonrası. <laughs> Şöyle çok uzun zamandır alıntılarını görüyorum, merak ediyorum. Kimisi çok seviyor, kimisi hiç sevmiyor. Ben de hangi tarafta olacağımı merak ettiğim için almak istedim. Bakalım bu sene okuyacağım. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Bir diğer kitabım Kırılma. <laughs> Şöyle göstereyim. Yine böyle bayağı acıklı bir hikaye okuyacağımızı düşünüyorum. Aynen. Katledilenlerin ve işkenceye uğrayanların çektikleri dolaysız acı var. Bir de onların yakınlarının çektikleri yarı imgesel acı. Hem çekilen hem de çekilmeyen. Bu konuyu konuşurken birinci tekil şahsa pek değinmezdi Yoshi. Başlarına gelenleri anlatamayacak olan kardeşleri, annesi babasından söz ederdi hep. Sanki onun için konuşmak, ölüleri konuşturmak gibi. Bir de biz diğerleri var elbette. Acı çekmeden hayatta kalanlar, sözüm ona yaşamaya devam edebilenler. İnsana bu da acı verebilir. Ölmemiş olmanın, işkence görmemiş olmanın ne anlama geldiğini hiçbir zaman çok iyi değerlendiremedim. Yani kapaktan anladığımız kadarıyla bayağı ağır bir kitap okuyacağımızı da düşünüyorum. Bakalım. Bir diğeri İyi Eşler. Yazarın ilk kitabını okumuştum. Küçük Kadınlar, bu da devamı. Burada artık kızlar evleniyor diye. Biliyorum zaten kapaktan anlaşılacağı üzere. Bu kitap bana daha çok hitap eder diye düşündüğüm için bu senede bunu okumak istedim. Küçük Kadınları beğenmiştim ama böyle sanki birazcık daha küçük yaşta olsam daha çok severdim gibi hissettim ama bunu tamamen seveceğimi düşünüyorum. O yüzden bu yıl okumak istiyorum. Miras Oyunları yine böyle çerezlik, gerilimli, işte böyle polisiyeli, ne bileyim o tarz kitap okumak istediğim için bu sene bunu da seçtim. Yazarın bu kitabın ikincisi de var. Onu da almıştım. Yine şuradan görebilirsiniz. Hatta göstereyim. İkinci kitabı da bu. Ama ben bu kitabı okumak istiyorum. Belki bunu sonra okurum. O yüzden ilk kitabı hemen göstermek istedim.
Devamı olunca da aldım. Kesin seveceğimi düşündüğüm için onu da aldım. Hatta bu kitabı belki bilir misiniz bilmiyorum. Instagram'da bir Reels izledim ve sırf o Reels yüzünden bu kitabı aldım açıkçası. Yani ilk defa böyle bir şey yaptım. Umarım severim. O Reels beni çok etkilemişti. Melisa Kesmez'den Nohut Odası, yine bir tane daha kitabı var Bazen Bahar diye. Onu da okumayı çok istiyorum. Bu arada bu kitapların bazılarını ben yeni aldım. Belki son alışveriş videolarımda ya da bir önceki, yani daha yayınlamadığım alışveriş videolarımı tekrar görebilirsiniz. Bunu söylemek isterim. Ben şimdiden seçmek istiyorum. Malum alışveriş videosu çekiyorum. Anında paylaşamıyorum. Birazcık bekliyor. Yani hangisini ne zaman paylaşacağımı çok kestiremiyorum açıkçası. Bu da Nohut Oda. Yine çok merak ettiğim, hatta bu da ödüllüydü. 2019 Sait Faik Hikaye Armağanı almış. Küçük Yuvarlak Taşları çok sevince yazarın diğer kitaplarını da almak istedim. Gerçekten bana çok fazla hitap ettiğini düşünüyorum bu yazarın. O yüzden hepsini de okumak istiyorum. Bir diğeri Sözler Tükendiğinde kitabı. Bu kitap da böyle kimsede görmediğim bir kitaptı ama ödül almış. En iyi kurgu ödülü almış. Kurgusu gerçekten çok hoşuma gitti. Hatta birazcık okumak isterim size. Bakalım. Hayatınızı özetleyecek 5 kişi seçmeniz gerekse kimleri seçerdiniz? Her birine kadeh kaldıracak olsanız onlara ne söylerdiniz? Ve sözler tükendiğinde kendinizle ilgili neleri fark ederdiniz? Diyor mesela. Bir diğeri Miras. Yine bu arada bu yayın evinden ilk defa kitap okuyacağım. Siren Yayınları. Gerçekten çok merak ediyorum bu kitabı da. Dört Kardeşe, hatta şuradan söyleyeyim. Dört Kardeş, İki Kulübe Bir Sır. Çağdaş Norveç Edebiyatı'nın en önemli seslerinden bir aile portresinin arka planını resmediyor ve gerçeklere dayalı bir travma hikayesini anlatıyormuş. Bundan da çok etkileneceğimi düşünüyorum. Çünkü travma okumak beni gerçekten çok fazla etkiliyor. Travma deyince aklıma direkt Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitapları geliyor. 2 tane okuyup hemen <laughs> vazgeçmiştim. Çok fazla etkiledi beni. O yüzden bırakmıştım okumayı. Yine bu da o tarz bir kitapmış gibi hissettiriyor. Bakalım. Bir diğer kitabımda Onu Bekliyorum. Suat Derviş'ten okuyacağım ilk kitap. Yazarla tanışmak istiyorum artık. Kitabımda sadece bu kitabı vardı. Eğer bu kitabı beğenirsem diğer kitaplarına da şans veririm diye düşünüyorum. 2 tane hikaye var bunun içinde. Bir tanesi Onu Bekliyorum. Bir tanesi de Büyük Ateş galiba. Aynen, Onu Bekliyorum. Büyük Ateş. Yani evlilikleri alt üst olmuş iki kadını anlatıyormuş. Bakalım. Ve son kitabım Ayfer Tunç'tan olsun dedim. O da Dünya Ağrısı kitabı. Ayfer Tunç'u çok seviyorum gerçekten. En son Kuru Kız'ı okumuştum. Böyle ne çok bayıldım ne hiç sevmedim. Ortadayım gerçekten ama bence sevdim. Sadece duyguları bana geçmemiş. Bunu anlatırım yorum videolarımda. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Dünya Ağrısı gerçekten bunu beni çok etkileyeceğini de düşünüyorum.
25. yılında sarsıcı bir romanla karşımızda demiş. Hayatı yolcu olarak yaşamak isterken baba mirası otelin işletmecisi, ailesinin reisi olmak zorunda kalan Mürşit. İki arkadaşın dünya algısı okuyucuya Türkiye tarihinde utanç sayfalarının bir özetini sunuyor. Gerçekten bu da böyle Yeşil Peri Gecesi gibi beni etkileyecekmiş gibi hissettiriyor. Bakalım bu kitapla ilgili de neler düşüneceğim. Benim okumak istediğim 20 kitap bu kadardı. Şöyle gösteremeyeceğim, çok ağırlar. Kapak fotoğrafı çekerken bayağı zorlanmıştım. Buradan bakabilirsiniz. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazın lütfen. Beraber okuyabiliriz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim Kitap Portresi. Yine orada da kitaplarla alakalı yorumlarımı falan paylaşıyorum. Orada daha aktifim tabii ki de. Bu kitapları okumayı planlıyorum. Fazla seçmek istemedim bilerek. Çünkü yeni kitapları aldıkça onları da okumak istediğim için bu kitaplar bana yeter diye düşündüm. Hepsini kesin okuyacağım. Geçen sene böyle ağır ağır klasik kitaplar seçmiştim. Maalesef hepsini okuyamadım. Hatta duruyorlar çoğu. Bu sene bunları seçtim. Aralara belki klasik kitaplar da eklerim. Bilemiyorum zaman ne gösterecek. Benim 2024 okuma planım bu kadardı. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir çiçek koyarsanız izlediğinizi anlarım ve çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.